Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir taktikli top açılımı videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber efsane taktiklerimizi deneyeceğiz. Legends'lerde olsun, diğer efsane top açılımlarında olsun. Arkadaşlar yalnız videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Efsane yeni çekilişimiz arkadaşlar bugünden itibaren başlamıştır. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Eylül tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız. Video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimiz dediğim gibi 30 Eylül tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Bir önceki çekilişimiz arkadaşlar şu an açıklanmıştır. Şu an YouTube hikaye kısmından açıklanmıştır. Dediğim gibi bu çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Hem ikon vereceğim arkadaşlar hem de 1600 MyClub parası vereceğim. Zaten şöyle tıkladığımda da göreceksiniz. Yani ikonun içinden, paketin içinden daha doğrusu. Görüyorsunuz arkadaşlar 1600 MyClub parası ve bir tane artık hangi ikonu seçerseniz Rashford olsun, Ronaldo olsun, Messi olsun, üçünden bir tanesini arkadaşlar, 3 ikondan bir ikonu, yani 3 adet ikondan bir tanesini satın alacağım sizlere. 150 TL değerindeki bir tane ikon, bir tane de 1600 MyClub parası. Yani hem ikon paket almış olacağım hem de MyClub parası almış olacağım arkadaşlar. Dediğim gibi çekilişimize katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çalır. O zaman hemen taktikli top açılımlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz. Arkadaşlar taktiklerimizi atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Çünkü ufak bir yeri atlarsanız, kaçırtırsanız işe yaramayabilir. Bu arada arkadaşlar videonun başında gördünüz ama atlayanlar için tekrardan söylüyorum. Yeni ikon paket çekilişimiz başlamıştır. Bir önceki çekilişimiz YouTube hikaye kısmından arkadaşlar açıklanmıştır. Yeni çekilişimiz arkadaşlar 30 Eylül tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Gene aynı şekilde çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız. Video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz size çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman arkadaşlar hemen şöyle taktiklerimize yavaştan geçelim.
Zaten siz bir önceki taktiğimizi görmüştünüzdü arkadaşlar. Arka planda ben konuşurken işlemişti. Bu arada arkadaşlar top açılımlarımızı, yani bu taktikleri ben yapmıyorum. Ben de sizler gibi bugün izleyici modundayım. Ben de izleyeceğim arkadaşlar. Bu taktikleri yapanlardan ben iznimi alarak sizlerle paylaşıyorum. Birkaç tane videoyu birleştirdim. O yüzden MyClub parasında veyahut da GP parasında ufak tefek aniden azalmalar veyahut da aniden çoğalmalar olabilir. Onun için hepinizden özür dilerim. Kusura bakmayın. Hemen şöyle açıyı da ayarlayayım. Sizler bu top açılımlarından hangi isimleri buldunuz? Yorumlar kısmında lütfen belirtin veyahut da top açılımı yaptınız mı? Hangi paketten top açılımı yaptınız? Yorumlar kısmında lütfen belirtin. Vallahi cidden efsane isimler var. 9 numaralı kim geldi? Real Madrid takımı mı? Benzema gelmiş. Aynen Real Madrid takımından bir tane de Türk oyuncu bulduk. Yanlış görmediysem. Dün arkadaşlar Barcelona Anniversary'ni yani Barcelona yıl dönümü kampanyası hakkında efsane bilgiler verdim. Ama bugün daha bir detaylı, yani Barcelona ve 450 milyon indirime özel kampanyalar hakkında, yani ortalama bütün gelecek olan kampanyalar hakkında detaylı, detaylı bir bilgilendirme videosu daha gelecek. Pusuda kalın derim. Ve bir de aklımda bir fikir daha var. Yani bir gameplay olsun, bir maç videosu olsun. Onlara da arkadaşlar yavaş yavaş geçiş yapacağız. Bir de arkadaşlar yeni cihaz almayı düşünüyorum. Aklınızda, yani nasıl söyleyeyim, bildiğiniz güzel bir cihaz varsa, yani telefon varsa, tablet de olabilir, telefon da olabilir. Yorumlar kısmında lütfen belirtin. Bildiğiniz cihazlarını arkadaşlar kendinizin kullandığı olur, memnun kaldığınız olur veyahut da bir başkasında gördüğünüz, oynadığınız olur, memnun kaldığınız olur. Yorumlar kısmında lütfen belirtin. Yani tam pek fazla bakamıyorum. Onun için sizlerden yardım almak istiyorum açıkçası. Abi Johan Cruyff bence en iyi isimlerden bir tanesi ve zaten listenin başındaki isim. İnşallah herkes Johan Cruyff'u bulmuştur. Keşke ikonlar da böyle box draft top açılımı olarak gelseydi, efsane olmaz mıydı? Yorumlar kısmında lütfen belirtin. Yani nasıl söyleyeyim, 25.000 GP değerinde top açılımı olarak gelseydi ve içinde de 4-5 tane ikon olsa efsane olmaz mı? Bence gayet iyi olur. Yani GP paramız da değerlenmiş olur. Çünkü şu anlık arkadaşlar PES'teki en iyi kartlardan birisi ikon kartlar diyebiliriz. Ondan sonra normal Player of the Week veyahut da Club Selection kartlar gelir. Ondan sonra Legends kartlar, ondan sonra da normal kartlar diyebiliriz. Ondan sonra sarı top, gümüş top, bronz top, gold top olarak ilerleyebiliriz. Beyaz top olarak ilerleyebiliriz. Ama en iyi kartlar dediğim gibi ikon kartlar. Hemen şöyle baktığımızda da efsane isimlerden bir diğer isim kim geldi? Maldini geldi. Hoş geldin kral.
Ve şöyle yavaş yavaş videomuzun da sonuna doğru yaklaşıyor muyuz? İzleyip göreceğiz diyorum. Sizler bu top açılımlarından hangisini buldunuz? Yorumlar kısmında lütfen belirtin arkadaşlar. Bu top açılımlarında inanın çok heyecanlı oluyorum ya. Vallahi çok heyecanlı oluyorum. Biraz çok konuşmuş olabilirim arkadaşlar. Hepinizden özür dilerim. Yani ben pek fazla yani yorum yapmadan kalamıyorum. Yani bir videoyu izlediğimde nasıl söyleyeyim? Çünkü ben de sizler gibi şu an izleyici modunda olduğum için nasıl söyleyeyim? Sizleri bilgilendirmek istiyorum. Sizlerle sohbete geçmek istiyorum. Onun için bir tık fazla konuşuyor olabilirim hepinizden. Onun için de özür dilerim. Ama bundan sonra taktik top açılımlarında ben de sizlere ufak tefek taktikleri anlatacağım arkadaşlar. Arka plandan şöyle görüyorsunuz. Hemen hızlıca top açılımımızı da geçelim. Toni Kroos ve Gilberto Silva geldi. Ve sonunda da Gomez geldi Liverpool takımında. Ve şöyle arkadaşlar baktığımızda da efsane isimleri bulduk. Sayılır yani şu ana kadar 4-5 tane Legends bulduk. Dediğim gibi arkadaşlar sizler yorumlar kısmında belirtin hangi isimleri buldunuz, hangi isimler için top açılımı yaptınız, hangi isimleri bulmayı çok isterdiniz. Dediğim gibi yorumlar kısmında lütfen belirtin ve şöyle 25.000 GP'mizi açalım. Legends'ler boxlara olarak gelmesi bizleri heyecanlandırıyor. En azından GP paralarımız 1 milyon, 2 milyon oluyor. Ondan sonra arkadaşlar bir işe yaramıyor. Yani en fazla oyuncularımızın sözleşmesini ödüyoruz. Yetenek avcısı alıyoruz. Gerçi normal kartlar bile, yani Lionel Messi'nin normal kartını mı tercih edersiniz, Playoff kartını mı, yoksa ikon kartını mı tercih edersiniz? Yorumlar kısmında lütfen belirtin. Bedava verilen ikon kartlarda normal tabii ki de 150 TL değerindeki ikon kartlar kadar iyi olmuyor arkadaşlar açıkçası. Tabii ki de bu benim görüşüm. Sizlerin görüşü farklı olabilir. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Videomuzu like atarak ve kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. Dev çekilişimize katılmadıysanız da katılabilirsiniz. Katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına abone olacaksınız. Yani bu kanala abone olacaksınız. Video like atacaksınız ve yorumlar kısmında katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizler çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Ve ufaktan videomuzun da sonuna geldik. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.